Peki Melis'i en son ne zaman gördünüz?
Ee, Melis partide ağlayarak önümden geçti.
Daha sonra tekrar karşılaştınız mı?
Yok. E, Murat daha fazla sorun çıkarmaması için bütün gece onun yanındaydım.
Peki o odaya giren başkasını gördünüz mü?
Hayır. Aa, aslında
Lütfen devam edin.
yarım saat sonra buz almaya giderken mutfağa
Onlar kim?
e, Burak e, Dalgıç grubunun son üyesi. Ayşe de onun kız arkadaşı ama Ayşe'yi çok fazla tanımıyorum. Ah, ya üzgünüm, herhalde bu bilgi çok işinize yaramayacak.
Yok. Her bilginin faydası vardır Esra Hanım. Çok teşekkür ederiz. Ee, partideki herkesin parmak izini alıyoruz. Bir memur arkadaş gelecek, sizin de parmak izlerinizi alacak.
Hı?
Çok teşekkür ederiz. Çok yardımcı oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Murat Esra'nın her şeyi bildiğini bilmiyor. Sizce Melis konuşur diye korkusundan gidip öldürmüş olabilir mi?
Her şey mümkün olabilir Selim. Ama sağlam bir tanığı var. Bana kalırsa Esra Murat hakkında böyle bir konuda yalan söylemez. Sen şu kanın bulunduğu odaya giren çiftle bir konuş bakalım. Hani Esra'nın bahsettiği.
Baş üstüne. Partiyle ilgili birkaç sorum olacaktı.
Burak Arpacı, yirmi dört yaşında, maktulün arkadaşı.
Dinliyorum.
O gece tanıkların ifadesine göre bir ara Hakan'ın odasına çıkmışsınız, doğru mu?
Evet, doğru.
Peki alışılmadık bir şey duydunuz ya da gördünüz mü?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, olsa da hatırlamazdım. O gün arızalı bir gün geçmişti çünkü.
Nasıl, ne gibi?
Kız arkadaşımla sakin bir yer bulmaya gittik. Biraz eğlenmek istiyorduk, anlarsınız ya.
Aşkım. Ben susadım ya.
Hayda. Söz aşağı indiğimizde sana böyle bir damacana su getireceğim.
Hadi hadi kalk doldur hadi koş.
Tatlım bunu idare et. Söz diyorum sana. Aşağı getireceğim kocaman bir damacana su.
İyi bakalım.
Bundan birkaç dakika sonra da Ayşe fenalaştığını söyledi.
Bir de, aşkım.
Ne oldu tatlım?
Midem çok bulanıyor ya.
Neden?
Bil, bilmiyorum.
Apar topar partiden ayrılmak zorunda kaldık. Yolda giderken bilincini kaybetmeye başladı. Hastaneye gidip midesini yıkattıktan sonra iki gün daha kaldı.
Peki odaya girdiğinizde deterjan kokusu aldınız mı?
Hayır. Olsa kesin hatırlardım.
Peki, teşekkür ederim. Ha, bir ara emniyete gel de parmak izinle ifadeni bırak.
Bugün gelmesem olur mu? Girmem gereken dersler var da.
Kan örneğinin bulunduğu odada yapılan araştırma sonucu olay yerindeki bira şişesinde Levent Kadırgacı'nın parmak izlerine, yine aynı yerde bulunan bardaktaysa Melis Biroy'un parmak izlerine rastlandı.
on iki Haziran'da ceset bulundu. Adı Melis. Nerede bulundu? İnşaatta. Kurbanın sevgilisi Levent. Aşırı geçimsizlik, kıskançlık. Sebep Murat. Melis Levent'i Murat'la aldatıyor. Murat evli kimle? Esra'ya. Esra bu olaydan haberdar. Murat ve Melis bir otel odası kiralıyor ve birlikte oluyor. Çünkü Melis'in üstünde Murat'ın sperm izleri var. Parti maskeli bir parti. Kimin evinde? Hakan'ın evinde. Hakan'ın odasındaki biranın ve bardağın üstünde parmak izlerine rastlanıyor. Şişede Levent'in parmak izi bulunuyor. Bardaktaysa Melis'in ve daha iki kişinin parmak izi bulunuyor. Halının altında bir kan lekesi vardı. Başka hiçbir yerde kan lekesine rastlamadı. Aynı odaya Esra başka bir çiftin girdiğini gördü. Burak ve Ayşe. Burak'la ilgili bir şey var mı?
Kız o gece fenalaşmış, hastaneye kaldırmışlar. Odayla ilgili de herhangi bir şey hatırlamıyorlar. Deterjan kokusunda.
Çok fazla alkol almış olabilir.